Bir zamanlar bana sevmeyi öğreten o masum adama inanıyorum.
Yapma oğlum yapma. Ben masum falan değilim.
Çok tuhaf. Ben masumken sen bana inanmadın. Ama sen suçluyken bile ben sana inandım.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış.
Sol dizimde iki tane platin çivi var benim. Sağ dirseğimde üç tane. Omurgamda bile çivi var benim. Senin haberin var mı? Beni kefenden çıkardılar, çivilerle yapıştırdılar bütün parçalarımı. Ama ya kalbim? Benim kalbimi yapıştıracak hiçbir şey bulamadılar işte.
En çok ne koydu biliyor musun? Ben bütün hayatımı ona göre kurdum. Onunla kurdum. Sonsuza kadar öyle yaşayacağız sandım. Bu kadar saçma sapan masallara inandım.
Nefret ediyorum. Yalanlardan da, doğrulardan da, geçmişten de, o geceden de nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Eller kaldı, güvenim yok kimselere. Kalbimi koydum, vermediler geriye. Dersimi aldım, düştüm yine enderine. Olmaz gidiyorum, yansam da aşkım.
Önce yaralarınla ilgilenelim.
Hangisiyle?
Nasıl bir yangın ki bu, alevlerin bile canı yanıyor. Nasıl bir yalan ki bu, kelimeler kaçar.
Aşk Sen beni sonsuza kadar kaybettin Sancar.
Kazanmayı isterdim, kaybetmeyi değil ama olmadı yar.
Kaybetmeseydim ben seni ömrümün sonuna kadar severdim.
Kendini kayırıyor her insan önce, bu yüzden aşka kıyar.
Sen bizimle bir hayat ihtimalini kaybettin. Sence bu en ağır ceza değil mi?
Giderim alışım gitmelere, direndi bu can ne bitmelere. Giderim alışım gitmelere, diren.